Sahabe-i kiramdan Sevban radıyallahu anh şöyle naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim diyor. Çok secde etmeye bak. Zira Allah için yaptığın her secde karşılığında Allah seni bir derece yükseltir ve bir hatanı siler. Mücahedenin bir unsuru da secde. İnsan secde ederek Allah'a yaklaşmak için bir gayret içerisinde oluyor. Secde etmek istemeyen nefsine, şeytana karşı gayret etmiş, çalışmış, çabalamış, onları mağlup etmiş oluyor. Bunun yanında da mükafat alıyor. Her secde karşılığında bir derece yükselirsin, bir hatan silinir. O zaman biz çok çok secde etmeye çalışırız desek, Peygamber Efendimiz de ne buyurur? Allah Teala sevap vermekte daha cömerttir. Onun sevabı bitmez, ecri bitmez. Siz ne kadar yaparsanız o daha fazlasını size lütfeder. Benzer hadislerde bu tür cevaplar verdiği için onu söylüyorum. Yani secde kolay bir şey bizim için. Her fırsatta ne kadar fırsat bulabilirsek, ne kadar çok secde edersek o kadar karlı oluyoruz. Bugün bakıyoruz çoğu insan işte sünnetleri terk ediyor. Hemen farzla namazlarını kılıveriyor. Nafile namazlara hiç yaklaşmıyor. Farzları kıldığım yeter gibi bir anlayış oluyor. Halbuki akıllı insan ne kadar çok secde edersem o kadar kârdayım diyerek her fırsatta secdeye yönelmeli. Sevban bin Bücdüd radıyallahu anh kimdir? Resul-i Ekrem Efendimizin Mevlası, yani azat ettiği kölesi. Mevla kelimesinin pek çok anlamı var. Birisi de azat edilen köle manası var. Efendi manası var tam zıttına. Mevlası olan Sevban Yemen'in Himyer kabilesindendir. Himyeri. Künyesi Ebu Abdullah'tır. Demek ki Abdullah diye bir oğlu varmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini memleketine dönmek veya Ehl-i Beyt arasında kalmak konusunda muhayyer bıraktı. Zeyd bin Harise yaptığı gibi Efendimiz istersen dön ailene, istersen bizim yanımızda kal diye. O Medine'de kalmayı tercih etti. Peygamber Efendimiz'i görüp de ondan ayrılması bir insanın mümkün değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar hazarda ve seferde onun muayyetinde bulundu. Efendimiz'den hiç ayrılmamış. Akıllı insanlardan birisi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in vefatından sonra Şam'a gitti. Mısır'ın fethine katıldı. Cihatlarda bulunmuş.
Sevban radıyallahu anh Humus'ta Hicri 54 senesinde vefat etti radıyallahu anh. Önceki hadiste Resul-i Ekrem Efendimizin Rabia İbni Kâb'a yaptığı çok ibadet tavsiyesinin burada açıklık kazandığını görüyoruz. Orada da yine kendisine hizmet eden Rabia bin Kâb el-Eslemi'ye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dile benden ne dilersen iste buyurmuştu. O da cennette sizinle beraber olmak istiyorum demişti. Peygamber Efendimiz başka bir şey istesen, hani bu zor bir şey normal insanlar için dediğinde yok ya Resulallah ancak ben bunu istiyorum dedi. Efendimiz de peki o zaman ancak çok secde ederek bana yardımcı ol buyurmuştu. Bu hadiste de o çok secdenin sebebi anlatılmış oluyor. Yani çok secde ederek demek ki insan bir derece yükseliyor. Her derecesi yükseldikçe demek ki Peygamber Efendimizin derecesine yaklaşmış oluyor. Peygamber Efendimiz geceleri sabahlara kadar secdeyle geçirirdi vaktini. Dolayısıyla ne kadar çok secde edersek o kadar ona yaklaşmış oluruz. Hataları siliniyor. Hatalı bir şekilde Efendimiz'e yaklaşmamız mümkün değil. Dolayısıyla bu hadis-i şerif onu açıklamış oluyor. Her secde karşılığında bir derece yükselmek ve bir hatadan kurtulmak suretiyle kul mesafe kat ediyor. Ayağındaki bağlar, prangalar çözülüyor, yukarı doğru yükseliyor. Yani kul için yücelik ve mutluluk kulluk ile mümkündür. Biz kul olarak yaratılmışız yani. Nefis, her nefis sanki yaratıcıymış gibi davranmak istiyor. Kimseye karşı sorumlu olmayayım, hiç yorgunluk çekmeyeyim. Her istediğim olsun gibi. O yaratıcıya mahsus bir şey. Her istediğini yapmak, kimseye karşı sorumlu olmamak. Onun dışındaki her varlık yaratılmıştır, sorumludur, bağımlıdır. Dolayısıyla kul da kulluk yapacak. Kulluk yaptığı müddetçe, kulluk yaptığı derecede Allah da onu mutlu, mesut eyleyecek. Ona ikramda bulunacak. Yaratıcısının ikramını ancak kullukla elde edebilecek. Dolayısıyla ne kadar çok kulluk yaparsak o kadar ikrama nail oluruz. Nitekim Allah Teala secde et ve yaklaş buyuruyor. <clears throat> Secde et ve yaklaş. Allah'a yaklaşmak, yukarı yükselmek secdeyle oluyor. Secdenin hayatımızda ne kadar büyük bir öneme sahip olduğunu bu ayet-i kerimelerden, bu hadislerden tekrar görüyoruz. Secde mümin için vazgeçilmez bir ibadet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu tavsiyeyi şahsi hizmetinde bulunan fakir Müslümanlara yapmış olması da dikkatten uzak tutulmamalıdır.
Derecesini yükseltmek ve günahından kurtulmak isteyenler için başka yollar da olabilir. İnfak eder, başka hizmetlerde bulunur ama hiçbir şey bulamayan da secde ile yoluna devam eder. Ancak bilhassa fakir Müslümanlar bu sonucu daha çok ibadet etmek suretiyle temin edebilirler. Zikirle, secdeyle, Kur'an tilavetiyle. Bu hadisin Müslim ve Tirmizi'deki rivayetlerinden öğrendiğimize göre Sevban radıyallahu anh'tan insanı cennete götürecek bir amel söylemesi istenmiş. Sahabi olmayanlar onu soruyor. Sen diyorlar, sen sahabisin. İnsanı cennete götürecek bir amel söyler misin diye. Bu isteklerini 3 defa tekrarlamışlar. O da diyor ki ben de diyor sizin sorduğunuz bu soruyu Peygamber Efendimiz'e sormuştum diyerek bu hadis-i şerifi naklediyor, rivayet ediyor. Demek ki kul secde ve ibadetle yükselir. Kul tevazu gösterdikçe yükselir. Kibirlendikçe alçalır. Ters orantı var. Nefse en ağır gelen şey secde etmektir. Şeytan da secde emrine karşı çıktığı için ebediyen lanetlenmiştir. Secde etmek zor geliyor nefse. Nefisle mücahede secdenin çoğaltılmasıyla mümkündür. O zaman secde nefse zor geliyorsa nefisle mücahedenin en temel esas unsuru secde oluyor. Bu sebeple ibadeti artırmak, secdeleri çoğaltmak gerekir. Ashab-ı kiram kendilerine yöneltilen suallere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duydukları, ondan öğrendikleriyle karşılık verirlerdi. Peygamber Efendimiz göremeyen insanlar sahabeyi görünce onları büyük bir ganimet olarak telakki ediyor. Hemen etrafını sarıyor, soruyorlar. Peygamber Efendimiz nasıldı, ne buyurmuştu? Peygamber Efendimiz'den duyduğun bir şey nakledebilir misin diye. Onlar da büyük bir dikkatle bunları naklediyorlar. Sorumluluklarının şuuruyla hareket ediyorlar. Büyük bir mesuliyet şuuruyla Efendimiz adına yanlış bir şey söylememek, insanları yanlış yönlendirmemek için büyük dikkat gösteriyorlar. Bunu rivayetlerde görüyoruz. <clears throat> Şahsi kanaatlarıyla fetva vermiyorlar. Şahsi olarak bir şey söylemiyor, susuyorum. Hatta Resulullah'tan duyduklarını bile yanlış bir şey söyleriz korkusuyla nakletmekte çekiniyor. Yani bu soruya başkası cevap verse keşke de ben cevap vermek durumunda kalmasam diye diğer sahabilere yönlendirmek istiyorlar.